Evet, merhaba sevgili dostlar. Ee, bu hafta e, bayram haftası. E, dört günlük karantina süreci var. E, ben de bu e, dört gün boyunca e, belki evde birazcık olsun e, iyi vakit geçirmeniz için e, birer günlük birer tane video çekeceğim. E, ilginç konular seçtim. Umarım beğenirsiniz. Ee, başlayalım. Ee, evet, ilk konumuz Troya Savaşı, İstanbul'un Fethi e, ve Köknar Ağacı. Tabii önceki videolarımızdan e, izleyenler için söylüyorum. İşte Troya Savaşı ile İstanbul'un Fethi'ni e, e, bir ilişkisini kurmuştuk. Konu daha önce e, söz etmiştim. Fakat Köknar Ağacı bunun için e, yeni olabilir, e, ilgi çekici bir konu. E, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. E, videonun içinde bir e, ipucu vereceğim. E, onu daha sonra sosyal medyadan e, ipucuyu bulana bir de e, küçük bir kitap hediyem olacak. E, Troya Savaşı, e, tabii Troya Antik Kenti Çanakkale'de bulunuyor. Çanakkale'nin e, bugün Tevfikiye köyünde e, yer alıyor. İşte e, İzmir yolun üzerinde. E, içeri doğru girdiğinizde dört beş kilometre sonra karşınıza çıkıyor. E, Troya e, Savaşı Homeros'un İlyada ve Odisea destanlarında bahsettiği bir savaş. E, yani e, Batı ile Doğu arasında yapılmış ilk en büyük savaş e, diyebiliriz. E, işte Troya Kralı Priamos'un oğlu Paris, e, Menelaos'un, Aka krallarından Menelaos'un karısı Helena'yı kaçırır, Troya'ya getirir. Bunun üzerine Menelaos'un ağabeyi e, Agamemnon önderliğinde Aka orduları Troya üzerine bir savaşa gelirler ve e, yaklaşık on yıl süren bir savaş e, yaşanır Troya önlerinde. on yıl boyunca Troya'yı alamayan Akaların e, en büyük, e, en akıllı e, savaşçısı olan Odysseus bir tahta at fikri ortaya atar ve bu tahta e, atın içerisine e, askerleriyle birlikte saklan, saklanırlar. E, At hediye gibi e, Troya kıyılarına bırakılır ve akalar e, Troya Kale karşısındaki e, Bozcaada'nın arkasına saklanırlar ve e, büyük tartışmalar sonucu at e, Troya'dan içeri, surlardan içeri alınır ve gece e, içeriden çıkan Odysseus ve askerleri kapıları geri gelen akaları açarlar ve Troya alınmış olur. Tabii burada e, en önemli simge Troya atı simgesi. Yani büyük, dünyanın en büyük hilelerinden bir tanesi. E, yani Troya atı e, tartışmaları var tabii. İşte Troya atı gerçek miydi, bir gemiden mi oluşuyordu? E, yoksa e, tamamen e, bir hayal ürünü müydü? E, işte e, bu konular e, geçen dönemlerde çokça tartışıldı. E, tabii Troya atının e, bir e, simgesel e, değeri var. Yani Troya'nın sonunu getiren bir simge aslında Troya atı. E, ben de buradan e, bir e, köknar ağacına bağlayacağım videonun sonunda. E, tabii Troya Savaşı'ndan kurtulan Aeneas e, işte e, Troya'dan kaçar ve bugünkü İtalya kıyılarına gider. Orada e, Roma, e, onun soyundan gelenler Roma kentini kurarlar ve e, Roma İmparatorluğu bu nedenle soyunu Troya'ya dayandırır. Bunun öncesinde de işte e, Pers İmparatoru Xerxes e, Batı seferine çıktığında Çanakkale Boğazı'ndan ilk e, gemileri birbirine e, bağlayarak ilk e, Boğaz Köprüsü'nü inşa eder ve e, oradan askerlerini geçirip e, Batı'ya sefere gideceği sırada Troyalı kahramanlar için kurbanlar keser ve Troya'nın öcünü almak üzere Batı'ya gittiği mesajını verir. Bunun diğer e, tarafı işte Büyük İskender e, Doğu seferine çıktığı sırada milattan önce üç yüz otuz dörtlerde e, Troya'ya gelir. E, işte kahraman mezarlarını ziyaret eder. Akhilleus'un mezarını, kendisini Akhilleus'un soyundan geldiğini zaten söyler ve e, bir seremoniyle o gün e, Troya'daki Athena Tapınağı'nda yer alan Akhilleus'un e, silahlarını e, kuşanarak ya, işte Doğu seferine o şekilde çıkar. E, İşte biraz önce söylediğim gibi ondan sonra Roma İmparatorluğu kurulur e, ve Roma İmparatorları da soylarını Troya'ya dayandırırlar. Çünkü Troya, İlyada ve Odyssea'nın e, yazılmasıyla birlikte e, dünya politika tarihine damga vuran, e, işte edebiyat tarihine damga vuran bir e, merkez haline gelir. Aslında politik ve dini bir merkez haline gelir ve e, böyle bir e, sağlam temelleri olan bir kültüre herkes bir şekilde e, bir taraftan e, kendi e, devletini bağlama e, çabası içerisine girer. E, tabi buna Türkler de kayıtsız kalmazlar. İşte Fatih Sultan Mehmet'in bugün Tevfikiye köyünde e, Troya'nın hemen yanı başında bir heykeli e, dikili duruyor. E, işte Arkeo köye dönüştürüldü Tevfikiye köyü. Öyle düzenlendi ve orada bir Fatih Sultan Mehmet heykeli var ve altında Troya ile ilgili, e, Troya Savaşı ile ilgili e, düşüncelerin anlatıldığı bir metin e, yer alıyor. E, Fatih Sultan Mehmet çok akıllı bir hükümdar. E, ta, yani tarihin tabii ki tartışmasız en büyük hükümdarlarından birisi. Aynı zamanda işte edebiyata, e, tarihe düşkünlüğüyle bilinen bir hükümdar ve Homeros'u okuyan, İlyada Destanı'nı kütüphanesinde bulunduran bir hükümdar. E, tabii bunların etkisiyle bu şekilde e, bu, bu bilinçle, yani e, bu Troya, biraz önce bahsettiğimiz Troya politikasının içerisinde de yer almayı e, çabalayan ve e, gerçekten de bu hikayenin içerisinde güçlü bir şekilde yer alan bir hükümdar. E, nereden e, böyle bir hikayenin içine yer alıyor? İlk olarak işte e, şeyde görüyoruz, İstanbul'un fethinde e, işte biliyorsunuz gemiler karadan yürütülerek Haliç'e indiriliyor İstanbul'un fethinde ve Fatih Sultan Mehmet bu gemilerin altına yapılan, gemilerin üzerinde e, kaydırmak için yapılan kızakları e, köknar ağacından yapılıyor. Köknar ağacı nedir? Ne alaka? Tabii köknar ağacı e, ve şeyin e, Kaz Dağları'nın endemik bir türü olan Kaz Dağı köknarından yaptırıyor. Oradan Kaz Dağları'ndan emir veriyor. Oradan bu ağaçlar kesilip getiriliyor ve e, bu kızakları o ağaçlardan yaparak gemileri o şekilde e, karadan e, denize e, yürütüyor. E, peki Troya ile olan ilişkisine, Troya ile ilişkisi şu, e, şeyin, bu Troya atının da o Kaz Dağı köknarından yapıldığı söyleniyor. Çünkü işte Akalar o e, yaptıkları Troya atını Kaz Dağları'ndan e, getirdikleri köknar ağacıyla e, yapıyorlar. E, bu bugünkü Troya atı bin dokuz yüz yetmiş beş yılında e, işte Türk sanatçı İzzet e, Senemoğlu tarafından e, yapılıyor. Bugün ören yerinde duruyor. Kaz Dağı köknarının e, işte e, Troya atının yapıldığını e, söylediğimiz Kaz Dağı köknarının bilimsel adı da Abies equi troiani'dir. Yani Troya atı köknarıdır. E, ne kadar ilginç değil mi? Yani e, ve peki neden Troya atı köknarı deniliyor? Troya atıyla olan ilişkisi nedir? E, bunu da e, Hitit metinlerine e, baktığımızda e, az çok anlayabiliyoruz. E, çünkü bununla ilgili bir e, ilginç bir paragraf var. E, e, köknar ağacıyla soy ilişkisi e, arasında ilginç bir bağlantı var ve e, Troya atı da aslında e, Troyalıların, Troya kentinin e, soyunu yani e, yok olmasına neden olan, işte belki de kralın soyunu e, yok eden bir e, simge olduğu için bunun <clears throat> köknar ağacıyla, yani Troya e, Kaz Dağı köknarıyla bağlantısı kurulabiliyor. İşte Hitit metinlerinde Hitit ve Huri devletleri arasında yapılan bir antlaşma metninde <clears throat> şöyle bir paragraf var. Huriler bu antlaşmanın ve yeminin sözlerine uymazsa bir köknar ağacı kesilip devrildiğinde artık büyümeyeceği gibi biz Hurileri karımız, çocuklarımız ve ülkemizle birlikte bu köknar ağacı gibi bırak. Yani kesilmiş. Kesilmiş köknar ağacının nasıl zürriyeti yoksa biz Hurileri ülkemizle birlikte ve çocuklarımızla birlikte zürriyetsiz bırak şeklinde ifadeler yer alıyor. Yani e, köknar ağacı soyla ilişkili e, ve e, kesilmesi bir soyun kuruması anlamına geliyor. Bu e, nedenle de işte köknar ağacından yapılan bir tahta atla e, bu e, Troya'nın bir, bir şekilde soyu kurutulmuş oluyor. Yani e, Troya bu şekilde e, yıkılmış oluyor. Sembolik bir şey ve bu sembolik e, şeyi Fatih Sultan Mehmet de İstanbul'un fethinde e, kullanıyor. E, yani Fatih Sultan Mehmet tabi İstanbul'u fethettikten sonra mesela e, Midilli Adası'na e, bir e, sefer düzenliyor. E, bin dört yüz altmış iki yılında e, ve bu sefer e, sırasında da Troya'yı ziyaret ediyor. Seferi sırasında işte yanında e, saray tarihçilerinden Gökçeadalı e, Kritovulos var. E, bu ismi unutmayın. Sürprizim Kritovulos'la ilgili olacak. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz. E, Kritovulos El Yazması kitabında Fatih'in Troya ziyareti hakkında şunları yazıyor. Bizzat kendisi ordusuyla birlikte Hellespont'u asmış, Küçük Frigya'yı geçmiş ve İlyon'a varmıştır. Eski Troya şehrinin yıkıntı ve izlerini, kapsamını ve çevresinin avantajlarını ve ayrıca kara ve denizle olan elverişli bağlantısını gözlemlemiş. Bundan başka kahramanlardan Akhilleus, Aias ve diğerlerinin mezarları üstünde öykülerini dinlemiştir. Onları övmüş ve onların büyük işlerini hatırlatacak Homeros gibi bir şairleri olduğu için kutlamıştır. İnsanlar onun başını hafifçe sallayarak şunları söylediğini anlatmaktadır. Allah aradan bunca yıl geçmiş olmasına rağmen bu şehrin ve halkının intikamını alma hakkını bana nasip eylemiştir. Şimdi düşünün, e, Troya için böyle sözler sarf eden bir Fatih Sultan Mehmet var ortada. E, ve Troya ziyaretinden önce işte İstanbul'un fethi sırasında e, şeyi e, İstanbul'un fethi sırasında e, bir köknar ağacı kullanıyor ve bununla birlikte e, yani bunu ve İstanbul'u fethettikten sonra da İstanbul'u almakla Troya'nın öcünü aldığı dile getiriyor. Yani Fatih'in Troya atı ve köknar ağacı ilişkisini bilmemesine imkan var mıdır? Bunu sormak gerekiyor. Yani gemileri yürütmek için köknar ağacı kullanması yani bir tesadüf mü? Ee, yoksa dünyanın en büyük hilesi olan ve dünyanın en zeki insanı olan Odysseus tarafından uygulanan Troya atı hilesine karşılık zekice ve gene aynı malzeme üzerinden verilen bir mesaj mı var? Tabii ki yani bunların hepsini e, düşündüğümüzde, hepsini bir araya getirdiğimizde Fatih'in bunu bilinç Bir şekilde yaptığını, yani Kaz Dağları'ndan köknar ağacı kestirmesiyle Troya'nın fethinde kullanılan Troya atının köknar ağacından yapılmasının bir ilişkisi olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü İstanbul'un fethinden sonra şu sözleri sarf eden bir Fatih asla ve asla bu konuda e, yani bunu e, bilmeden yaptığını e, söylememiz mümkün değil. E, evet, böyle bir ilişki var. Troya atı, Köknar Ağacı ve e, e, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethiyle e, ilgili. E, bu e, ilişki ayrıntılı bir şekilde e, Troya dergisine yazdığım bir makaleden de e, takip edebilirsiniz. Akademi Edu'da mevcut. E, tabii biz bu korona sürecinde köydeyiz. E, çokça e, işte tavuk, kaz, <laughs> ördek sesleri geliyor. E, videoda girmiş o, olmasını <laughs> olduğunu düşünüyorum. E, hepinize teşekkür ederim.